Merhaba sevgili öğrenciler, Sinan Hoca kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde bölenin iki basamaklı olduğu bölme işlemleri yapacağız. Daha önceki derslerimizde bölenimiz hep bir basamaklıydı. Şimdi iki basamaklı olacak ve iki basamaklı bölenin olduğu bölme işlemlerinde bazı önemli kurallar var. Bu kurallardan bahsedeceğiz. Ardından dersimizi bitireceğiz. Defteriniz önünüzdeyse not tutmaya başladıysanız haydi dersimize başlayalım. İlk örneğim 324 bölü 12. Artık bizim bölenimiz iki basamaklı. Geçmiş videolarda bir basamaklı bölenlerle ilgili işlemler yapmıştık. Artık burada bölenimiz iki basamaklı. Birler basamağı, onlar basamağı. Bölme işlemi yaparken her zaman en soldaki sayıdan başlıyorduk. 3 basamaklı sayılarda yüzler basamağından başlanır. Buradaki yüzler basamağımız 3. Birler, onlar, yüzler basamağı. 3'ün içinde 12 var mı diye aramaya başlayacağız. Çocuklar şuraya dikkat edin. 3'ün içinde 1 var mı? 3'ün içinde 2 var mı diye bakmıyoruz. Bölenin tamamına bakıyoruz. 3'ün içinde 12 var mı? Bakın burası çok önemli. Burayı genelde karıştırıyorsunuz. Buna dikkat edin. 3'ün içinde 12 var mı diye aramaya başlıyoruz. 3'ün içinde 12 var mı? Yok. O zaman ne yapıyorduk biz? Kuralımız neydi? Yanındaki basamağı çağırıp beraber arıyorduk. 32'nin içinde 12 arayacağız. 32'nin içinde 12 var mı? Evet var. Kaç tane var? 2 tane var. 3 olsaydı 3 kere 2 6, 3 kere 1 3, 36 olurdu. 32 sayımızı geçmiş olurdu. 32'nin içinde 2 tane 12 vardır. Yazalım. 2 tane 12. Burada çarpma işlemi kuralını uygulayacağız. 2 ile 12'yi çarpacağız. Çarpma işlemini hangi basamaktan başlıyorduk? Birler basamağından. Önce 2'yi 2 ile çarpacağız. Ardından 1 ile çarpacağız. 2 kere 2 4. Birler basamağıyla çarptığım için sonucu 32 sayısını birler basamağına yazacağız. 4'ü yazdık. Ardından onlar basamağına geçiyoruz. 2 kere 1 2. 2'yi de onlar basamağının altına yazdık. Çıkarmamızı yapıyoruz. Çıkarma işlemini birler basamağından başlanır. 2'den 4 çıkar mı? Çıkmaz. Nereye gideceğiz? Komşuya gideceğiz. Komşumuzdan bir onluk alacağız. Komşudan bir onluk aldığımızda 2 onluk kalır. O onluğu getirip buradaki birliği eklediğimizde 10 artı 2 kaç eder? 12. Şimdi artık gönül rahatlığıyla çıkarmamızı yapabiliriz. 12'den 4 çıktı 8. 2'den 2 çıktı 0. Burada 3'ten 2 çıkarmıyoruz. Artık 3'te herhangi bir işimiz yok. Yeni onluğumuz 2 olduğu için 2'den 2 çıktı 0. Bölme işlemine devam edelim. 4'ü aşağı indiriyorum. Kaç oldu burası? 84. Bölünen sayım 2 basamaklı bir sayı. 2 basamaklı sayılarda bölme işlemine hangi basamaktan başlıyordum? Onlar basamağından. 8'in içinde 12 var mı? Yok. Yanındaki birler basamağıyla birleştirip arıyorum. 84'ün içinde 12 var mı? Var. Kaç tane var? 7 tane. 7'yi yazdık. Çarpma işlemi yapıyoruz. Önce birler basamağından başlıyorum. 7 kere 2 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 7 kere 1 7. Bir de elde 8. 84 çıkarma yaptık. 4'ten 4 çıktı 0. 8'den 8 çıktı 0. Bölme işlemimiz bitti mi? Evet bitti. Nereden anlıyorum ben bittiğini? Kalan küçüktür bölenden. Bölme işlemim bitmiş oluyor.
Bölenin iki basamaklı olduğu bölme işlemini bu şekilde yapıyoruz. Bu ilk örneğimizde, diğer örneklerimize devam edelim. Diğer örneğimizi yazalım. 468 bölü 23. Bölenim iki basamaklı. Bölme işlemine başlıyorum. Bölünen sayım 3 basamaklı. Yüzler basamağından başlıyorum bölmeye. Yüzler basamağım 4. 4'ün içinde 23 var mı? Bölenin tamamını alıyorum. Sakın burayı karıştırmayın. 4'ün içinde 2 veya 4'ün içinde 3 var mı diye ayrı ayrı aramıyorum. 4'ün içinde 23 var mı? Yok. O zaman onlar basamağıyla birleştiriyorum. 46'nın içinde 23 var mı? Evet var. 46 23'ün tam tamına 2 katı. Yazalım. 2. Çarpma işlemi yaparken önce birler basamağı ardından onlar basamağıyla çarpıyorum. 2 kere 3 6. Birler basamağıyla çarptığım için sonucu birler basamağının altına yazıyorum. 6. Onlar basamağıyla çarpıyorum şimdi. 2 kere 2 4. Onlar basamağının altına yazıyorum. Çıkarma yaptım. Birler basamağından başlıyorum çıkarmaya. 6'dan 6 çıktı 0. 4'ten 4 çıktı 0. Bölme işlemi bitti mi? Bitmedi. Birler basamağı var değil mi daha bölünmeyi bekleyen? 8'i de aşağı indiriyorum. 8'in içinde 23 var mı? Yok. Şimdi burada bölme işlemi önemli kurallar adlı ders videomuzda burayı anlaşılır bir şekilde anlatmıştım. Şimdi tekrardan anlatıyorum. 8'in içinde 23 yok değil mi çocuklar? Bölünen sayıdan inen sayının içinde bölen yoksa ben bölüm kısmına bir 0 yazıyorum. Şimdi 8 nereden indi aşağıya? Bölünen sayıdan indi değil mi? Yukarının bir sayısı. O zaman 8'in içinde 23 yoksa ben bölüm kısmına bir 0 koyuyorum ve bölme işlemini bitiriyorum. 8'i 23'e böldük. Nasıl böldük? 8'in içinde 23 olmadığı için bir 0 koyduk. Bu şekilde buradaki işlemimizi de bölme işlemine dahil etmiş oluyoruz. Artık bölme işlemimiz bitti mi? Bitti. Kalan bölenden küçük olduğu için bir 0 koyduk ve bölme işlemimizi bitirmiş olduk. Cevabımız 20. Not ettiyseniz diğer bölmemize geçelim. Yazalım örneğimizi. 783 bölü 20. Bölenim iki basamaklı. Birler basamağı, onlar basamağı. İki tane sayıdan oluştuğu için iki basamaklı oluyor. Başlıyoruz. 3 basamaklı sayılarda bölme işlemine yüzler basamağından başlanır. 7'nin içinde 20 var mı? Hayır, yok. O zaman onlar basamağıyla birleştiriyorum. 78'in içinde 20 var mı? Var. Ama 78 20'nin tam katı değil. 78'e yakın 20'nin katı hangisi? 20'şer 20'şer ilerleyelim. İleriye doğru ritmik sayma. 20, 40, 60, 80. Hayır, 80 olmamalı. 78'i geçmemeli. Bir geriye geliyorum. 60. 20'yi kaçla çarparsam 60 eder? Bravo. 3 ile çarparsam 60 eder. 3'ü önce birler basamağıyla 3 kere 0 0. Birler basamağının altına yazdım. Birler basamağıyla çarptığım için. Ardından onlar basamağıyla 3 kere 2 6. 6'yı da onlar basamağının altına yazıyorum. Çıkarma işlemi yapıyorum. Çıkarma işlemine birler basamağından başlanır. 8'den 0 çıkarsa 8, 7'den 6 çıkarsa 1. Şimdi onlar ve yüzler basamağıyla işlemi yaptım. Birler basamağına geçiyorum. Onu da dahil ediyorum bölme işlemine. Aşağıya indirdik.
183 oldu sayımız. Sayı 3 basamaklı olduğunda bölme işlemine hangi basamaktan başlıyordum ben? Yüzler basamağından. Yüzler basamağımız 1. 1'in içinde 20 var mı? Yok. Onlar basamağını da birleştirerek o şekilde arıyorum. 18'in içinde 20 var mı? Yine yok. 18 20'den küçük olduğu için içinden 20 çıkmaz. Birler basamağına dahil ediyorum. 3 basamağı birden sırayla dahil ettim. 183'ün içinde 20 var mı? Tabii ki de var. Çünkü 183 20'den büyük. 183'e yakın 20'nin katı hangisi? Bakalım 9 ile çarparsak 180 eder. 10 ile çarparsak 200 eder. O zaman 183'ün içinde 9 tane 20 var diyebiliriz. 9'u yazdık. Çarpma işlemi yapıyoruz. Önce birler basamağı, ardından onlar basamağı. 9 kere 0, 0. 9 kere 2, 18. Çıkarma yapıyoruz. Önce birler basamağından başlıyorum çıkarmaya. 3'ten 0 çıktı 3. 8'den 8 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Sayının solundaki sıfırların benim için herhangi bir değeri yok. Kalan bölenden büyük mü küçük mü ona bakalım. 3 20'den küçük mü? Küçük. O zaman benim bölme işlemim burada sonlanmış oluyor. 3 küçüktür 20 olduğu için benim bölme işlemim burada sonlandı. Cevabım 39. 783'in içinde 39 tane 20 var. Geriye de 3 kalıyor. Diğer örneğimize geçelim. Bu örneğimizde 4 basamaklı olsun. 5283 bölü 24. Bölünenimiz 4 basamaklı, bölenimiz 2 basamaklı. Bunu da çok kolay bir şekilde yapacağız. Herhangi bir zor tarafı yok. Çünkü ben kuralları biliyorum, ne yapacağımı biliyorum. O yüzden hiç zorlanmayacağım. Haydi başlayalım. Sayı 4 basamaklı. Hangi basamaklardan oluşuyor? Birler, onlar, yüzler, binler. 4 basamaklı olduğu için binler basamağından başlıyorum işlem yapmaya. 5'in içinde 24 var mı? Yok. O zaman yüzler basamağıyla birleştirerek arıyorum. 52'nin içinde 24 var mı? Var. Kaç tane var? 2 desek 48 olur. 3 desek geçer 72 olur. O zaman 2 yazıyorum bölüm kısmına. Çarpma işlemi yapıyorum. 2 kere 4 8. 2 kere 2 4. Sırayla yazdık. Çıkarma yaptık. Birler basamağından başlıyorum çıkarmaya. 2'den 8 çıktı. Birler basamağı diyorum. Normalde bölünen sayısında yüzler basamağı değil mi? Burada iki sayıdan çıkarma işlemi yaptığım için birler basamağı diyorum. 2'den 8 çıkmaz. Komşuya giderim. 1 onluk alırım. 5 onluk var burada. Bir tanesini aldım. 4 kaldı. Onluğu buraya getirdim. Birliği ekledim. 10 artı 2 12 eder. Şimdi çıkarmamızı yapabiliriz. 12'den 8 çıktı. Bravo. 4 kalır. 4'ten 4 çıktı. 0. Bölme işlemim bitti mi? Hayır. Yüzler ve binler basamağıyla işlem yaptıktan sonra sırayla gidiyorum. Onlar basamağına geçiyorum. Onlar da basamağını da aşağı indirelim. Onlar basamağıyla işlem yaptıktan sonra birler basamağına geçiyorum. Birler basamağı biraz beklesin. Onlar basamağını hallettikten sonra birler basamağına geçeceğiz. 4'ün içinde 24 var mı? Yok. 48'in içinde arıyorum. 48'in içinde 24 var mı? Var. 48 24'ün 2 katı. 2 yazdık. Birler basamağından çarpmaya başlıyorum. 2 kere 4 8. 2 kere 2 4. Çıkarma yapıyoruz. 8'den 8 çıktı 0. 4'ten 4 çıktı 0. Şimdi birler basamağına geçebiliriz. 3'ü aşağıya indiriyorum. Burada kalmıştık çünkü. Şimdi çocuklar bir önemli noktaya geldik. Yine tekrar etmiş oluyoruz o önemli noktayı. Çünkü daha önceki videolarda da tekrar ettik. Bu dersimizin önceki örneklerinde de tekrar ettik. 3'ün içinde 24 var mı? Yok. Peki bu 3 herhangi bir çıkarma işlemi sonucu mu elde edildi yoksa yukarıdaki bölünen sayıdan mı aşağı indi? Evet, bravo. Ben artık bu kuralı çok iyi biliyorum. Bölünen sayıdan inen sayının içinde bölen yoksa bölüm kısmına bir 0 yazıyorum. Bakın 3 yukarıdan aşağıya indi. Bölünen sayıdan aşağı inen sayının içinde bölen yoksa ben bölüm kısmına bir 0 yazıyorum. Çünkü bu sayıyı işleme alamıyorum, değil mi? İşleme alamadığım için bölüm kısmına bir 0 yazdım. Bu şekilde bölme işlemimi sonlandırıyorum. Bölme işlemi bitti. Cevabım 220. Evet çocuklar, bu dersimizde bölenin iki basamaklı olduğu bölme işlemleri yaptık. Umarım iyi bir şekilde anlamışsınızdır. Notunuzu almışsınızdır. Anlamadığınız bir nokta olmuşsa yorum kısmına yazın. Yorum üzerinden tekrardan size anlatırım. Diğer derslerde, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.